İç mimarlık bölümü tasarım disiplinleri arasında Mimarlık Fakültesi genellikle bünyesi altında bulunan mekansal organizasyon ve iç mekan tasarımı üzerinde çok fazla çalıştığımız ve detaylarını çözdüğümüz bir tasarım disiplinidir. Tabii ki diğer Mimarlık Fakültesi bölümlerine göre de hem tasarım hem teknik hem tüm disiplinleri sanatı aslında içerdiği için bir ara kesitte bulunuyoruz. Türkiye'de vakıf üniversitelerinde açılan en eski okullardan biri, en eski bölümlerden biri. Çok köklü bir eğitim mekanizmamız var ama bunun yanı sıra da çok genç bir ekiple devam ediyoruz. Ben dahil dekanlığımız olmak üzere hepimiz çok genç bir ekip. Günümüz şartlarına uygun bir eğitim vermeye çalıştığımız en büyük farkımız olabilir bizim. Derslerimizin akışın e, tamamen İngilizce oluyor. Tabii ki öğrencilerimiz İngilizce hazırlık alıp geliyorlar ve tabii ki de günümüz şartlarına göre e, dünya çapında farklı yerlerde çalışma imkanları, potansiyelleri olacak öğrencilerimizin. E, hem staj sürelerinde, e, Erasmus süreçlerinde, farklı çalışmalarda, yaptığımız işbirliklerde bu dilin pratiğinin profesyonel anlamda geliştirilmesi çok büyük bir avantaj sağlıyor olacak. Genellikle tasarım bölümlerinde her dönem bir ana bir proje dersi veriliyor. Bizde de aynı şekilde öğrencilerimiz birinci sınıfın ikinci döneminden itibaren bir proje dersi alıyorlar. O projede de bir projeyi en baştaki konsept ve kavramdan başlayarak tüm detaylarını çözene kadar teslim etmelerini istiyoruz. Yarı yıllar ilerledikçe daha profesyonel projelere ve daha büyük ölçekli projelere gidip ve çok daha fazla detay üzerinde durmaya çalışıyoruz. Aynı dönemde aldıkları teorik derslerle pekiştirerek ilerlemelerini çalıştırıp ve o şekilde final projesi, yani bitirme projesiyle de mezun ediyoruz öğrencilerimizi. Özellikle proje derslerimizde bizim bir atölye ortamının olması çok önemli. Öğrencilerin birbirinde çalışması, bir öğrenciyle hocanın çalışırken diğer öğrencilerin buna şahit olması çok önemli. Yeditepe Üniversitesi olarak uluslararası iletişimlerimiz genel olarak okul açısından çok güçlü. Bunları değerlendirmeye çalışıyoruz. Özellikle birkaç partner okulumuzla, mesela Malezya'da Mara Üniversitesi ile işbirliği yapıyoruz. Ortak projelerimiz var, jüri davetlerimiz var. Tabii ki fiziksel olarak gidip gelme imkanlarımız olma ihtimalleri de var. Kodlama ve yazılım dilinin artık tasarıma da entegre olduğu süreçleri görüyoruz ve ders planlarımıza bunu dahil ediyoruz ve bu aslında bizim genç bakış açısını buraya getirmemizden dolayı oluyor. İç mimar olarak çok fazla meslek alanına girebilecekleri potansiyelleri var.
Ürün satışından tutun mekan tasarımına ve mimari ofislere kadar farklı alanlara gidebilirler. Fakültemiz içerisinde bulunan e, mimarlık bölümü, e, kentsel tasarım ve peyzaj mimarlığı ve e, endüstriyel tasarım e, bölümüyle çap imkanlarının yanı sıra diğer tasarım disipliniyle, özellikle farklı bölümlerde bilişim bölümleriyle veya farklı alanlarda da çap imkanları oluyor. Hem yandal hem çift anadal olarak. Öğrencilerimiz zorunlu olarak iki staj alıyorlar. İki yaz döneminde dördüncü sınıf ve altıncı sınıf sonunda stajlarını yapmak zorundalar. Ama tabii ki o süreçte biz destek olmaya çalışıyoruz. Bu süreçte işbirliği yapmak isteyen firmalar oluyor. Biz firmalarla iletişime geçiyoruz. Yaz okulu öğrenci talepleri üzerine açılıyor. Tabii ki de derslerin öğrencilerimizin geri kalmaması ve ders akışından farklı durumlara göre kalmaması durumunda teknik olarak derslerin açıldığı, ders planı içerisinde derslerin açıldığı yaz okulu eğitimlerimiz var. Ama onun yanı sıra tabii ki de hem staj olarak sayılabilecek ya da uluslararası işbirlikleri yaptığımızdaki farklı alanlarda kısa dönemlik short period yaz okulları da açmaya çalışıyoruz. Bu da yine her dönem değiştiği için o imkanları öğrencilerin bulunduğu dönemde değerlendirmeleri lazım. Aslında iç mimarlığı severek seçmeleri lazım. Bu hangi üniversiteye bağlı değil ama tabii ki Yeditepe iç mimarlığı tercih etmeleri en önemlisi kampüs ortamının olması. İç mimarlık alanına merakı olan öğrencilerimizi bekliyoruz. Umarım başarılı bir dönem olur hepsi için.